Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda e, aslında bir video yapmıştık. Biraz karışık bir video olmuştu o. Ofisiyel olarak diyebiliriz. Bu videola EuroLeague maç tahminlerinin açılışını yapıyoruz. Yani EuroLeague basketbol tahminlerini. Dediğim gibi EuroLeague tahmini vermiştik bir videoda ama o futbolla karışık olduğu için onu saymayacağız. Bu sezon beş birinci bölüm olarak geçecek. Yani on beş Ekim iki bin yirmi dört bugün oynanacak olan bir sürü EuroLeague maçı var. Ve EuroLeague tahminlerini de açmış oluyoruz bugünkü oynanacak olan maçlarla beraber. Dediğimiz gibi e, geçen yıldan bizi bilenler biliyor. E, EuroLeague tahminlerinde de çok güçlüyüz. Basketbol tahminlerinde genel olarak olduğu gibi bu yılda elimizden geldiği kadar e, EuroLeague tahminleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Bütün sezon ve playofflar, işte Final Four'a gidiş sürecine kadar. Ee, ilk iki hafta geçti EuroLeague'de. Orada dediğim gibi karışık tahminler biraz verdik ama ofisiyel iki haftadan sonra hem takımları biraz görüp daha ofisiyel, daha iyi bir tahmin vermek amacıyla şimdi başlatıyoruz. Bugün e, öyle bir e, bu hafta iki maç haftası olacak. Bugün sekiz tane maç koymuşlar. iki tane temsilcimiz de bugün oynayacak. E, hem Fenerbahçe Beko hem Anadolu Efes'in maçları olacak. Ee, işte Euroleague'in biraz kötü tarafı, yani sekiz maçı nerede bir güne koysalar dörder dörder beşer iki güne ayırsalar daha iyi olacak ama işte onların yaptığı taktikler hep yanlış taktikler. Neyse, bizim de takımların maçları çakıştığı için iki takımı da izleyemeyeceğiz. Yani karışık karışık izleme durumlarımız olacak. Ama tabii ki biz de bu sekiz maç tahminden aralarından altı maçı seçip size tahminde bulunacağız. Daha detaylı bir şekilde tabii ki bizim maçlara değineceğiz. Diğer maçlarda tahminleri vererek genelde daha hızlı geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Video fazla sürmesin diye. Ee, abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazın. Elimizden geldiği kadar bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Gün boyunca yorum kısmında cevaplamaya çalışacağız. Sorun arkadaşlar, maçların başlayana kadar sonrasında da olsa sorularınız varsa sorun, cevaplamaya çalışacağız tüm sorularınızı. Yavaş yavaş N B A'de başlıyor. Biraz biraz canlı yayınlarda çekmeye çalışacağız.
Ee, şimdi e, dediğim gibi e, kupon önerileri bulunmayacağım. Geçen videolarda da söylüyorum bunu. E, kupon e, önerilerini sadece WhatsApp grubunda veriyorum. Yani katıldan üye olan arkadaşlara veriyorum. O yüzden katıla üye olun. Bize ulaşın. Sizi WhatsApp grubuna ekleyelim. Oradan e, bütün basketbol, futbol ve N B A'de gelecek zamanda N B A'de tahminlerini, yani kupon önerilerini, hazır kuponlarını oradan vereceğiz ve bol bol kazandıracağız ki verdiğimiz kuponlar var. E, kazandırdık. E, WhatsApp grubunda olan arkadaşlar biliyor. Onlar da e, tabii ki ayrıcalıklı kuponlarını alıp iyi bir şekilde oynayıp kazanmaya devam ediyorlar. O yüzden sizi davet ediyorum. Gelin katıla üye olun. Daha fiyatlar ucuzken üye olun. Ee, gelin biz de sizi WhatsApp grubuna ekleyelim. Oradan her gün hazır kuponlarla ceplerinizi doldurmaya başlayın arkadaşlar. Böyle e, kısa bir giriş, giriş biraz uzun oldu. Kusura bakmayın, kısa diyoruz ama biraz uzun oldu. Hemen e, fazla sürmeden başlayalım maçlara. İlk maçımız Partizan Bayern München maçı. Obradovic'in Partizan'ı bu yıl bambaşka bir takım haline geldi. Bayern München enteresan bir şekilde Real Madrid'i yenmeyi başardı ki ikinci maçında yenildi. Partizan ise iyi oynamasına rağmen iki maçta da mağlup oldu ilk iki maçta. Şimdi artık kendi evlerinde Bayern München'e karşı oynayacaklar. <coughs> Bayern München'in <coughs> affedersiniz. Bayern München'in kadrosu biraz zayıf bu yıl gözüküyor. <coughs> Affedersiniz. <coughs> Biraz zayıf gözüküyor ama enteresan galibiyetler alacak. Şimdi Partizan karşısında zorlanacaklar diye düşünüyorum. Burada Partizan favori ama size önerim burada üst almanız arkadaşlar. yüz altmış üç sayı üst baremine gidin. Bu maç bol sayılı bir maç olmasını bekliyorum. Ama artık bence Partizan bu maçı kazanır kendi evinde, seyircisi önünde, ama daha sağlam olarak üstü alabilirsiniz. Brandon Davies Partizan tarafında on iki sayı üstünde atar ve Devin Booker Bayern München tarafında on bir sayı üstünde atar. Geçiyoruz ikinci maç arkadaşlar. İkinci maçımız Paris, yeni Euroleague'e gelen Paris Levallois takımı Panathinaikos karşısına çıkacak. Panathinaikos'un favori olduğu bu maçta tabii ki e, yeni Tecrübesiz Paris karşısında kazanacaklardır. Panathinaikos bu yılda en büyük favori gibi gözüküyor EuroLeague'de ki kadrolarını çok da daha da güçlendirdiler. Ee, ama geçen yılın bildikleri oyuncular da e, mevcut. Güçlü Ergin Ataman'ın güçlü kadrosuyla birlikte Paris karşısında Panathinaikos yine kazanır, kazanır ve üçüncü galibiyetine gelir. dört buçuk handikaplı en az bir beş sayı farkla Panathinaikos'un galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. T J Shorts on altı sayı üstünde atar Paris takımında. Panathinaikos tarafında ise Mathias Lessort on dört sayı üstünde atar ve Kendrick Nunn on yedi sayı üstünde atar. Bu iki oyuncu tekrar liderliğini gösterip Panathinaikos'u e, galibiyete taşıyacaklardır. Geliyoruz üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Baskonia Real Madrid maçı. E, Real Madrid kötü bir başlangıç yaptı. Hem Liga Endesa'da ikinci mağlubiyetini aldılar. Hem e, dediğim gibi Euroleague'de Bayern München'e karşı bir e, mağlubiyet aldılar. Zar zor geçen hafta yenmeyi başardılar. Ama orada eksiklikler bayağı bir hissediyor. Yeni yeni bir takım oluşturmaya çalışıyorlar. E, bu maçta da e, gözüken o ki e, ceza verilmiş e, Campazzo'ya. Campazzo oynamayacak bu maç itibariyle gibi gözüküyor. Bu maça da Campazzo'suz çıkacaklar. Baskonia tarafında ise enteresan galibiyet aldılar. Eski Pablo Laso, eski Real Madrid hocası, eski takımına karşı oynayacak. Real Madrid'i çok iyi tanıyan bir Pablo Laso olduğunu biliyoruz ve Baskonia'yı galibiyete taşıyabilir. O yüzden burada taraf bahsine girmeyin arkadaşlar. Bu maç eğer ne şekilde olursa uzatmaya da kalma ihtimali var. Bu maç üste gidecektir. yüz altmış altı sayı üst baremini alıp keyifli, zevkli bir maç seyredebilirsiniz. Baskonia tarafında Luwawu-Cabarrot on bir sayı üstünde atar. Real Madrid tarafında ise Dzanan Musa on üç sayı üstünde atar ve Mario Hezonja on dört sayı üstünde atar. Sayı yükünü mecbur bu iki oyuncu çekmek zorunda kalacak. Özellikle Campazzo'nun yokluğunda arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bizim takımlarımızın maçlarına. Oraya biraz daha fazla değineceğiz. Geçen hafta derbi maçı vardı. Onu kısaca konuştuk, kısaca yorumladık arkadaşlar daha diğer videolarda. Ama e, biraz yorumuna da değineceğim. E, bu videoda kısaca Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'i yenmeyi başardı. E, ufak tefek farkla da olsa bütün maçı önde götürdü ve Anadolu Efes çok iyi kadro kurmasına rağmen daha takım oyununu oturtmamış gibi gözüküyor. İlk hafta iyi bir galibiyet aldılar ama Fenerbahçe Beko karşısında fazla fazla zorlandılar. Ee, Serge Larkin'in durumu iyi değil. Formda hiç değil şu anda. O yüzden e, Anadolu Efes Larkin iyi değilken kazanması zor oluyor maçları. Tabii ki bu hafta umarız kazanırlar. Ama Fenerbahçe Beko karşısında Anadolu Efes baya baya bir kötü gözüktü. Belki Fenerbahçe Beko'nun güçlü oluşundan da olabilir. Onu bu haftaki maçta gösterecekler arkadaşlar. Tabii ki biz Anadolu Efes tarafındayız. Her zaman olduğu gibi bizim takımlar tarafında olacağız. Dediğimiz gibi bu Fenerbahçe Beko Anadolu Efes yorumundan, kısa yorumundan sonra e, Anadolu Efes bu hafta bugün oynayacağı maç Maccabi Tel Aviv'e karşı. Maccabi Tel Aviv'de Jordan Loyd'un da gidişiyle birlikte kadro daha daha düşük seviyede oldu. Tabii ki malum savaş yüzünden onlar e, İsrail'de oynamıyorlar. Belgrad'da oynuyorlar maçlarını e, ve e, seyircisiz oynuyorlar. O yüzden seyircisiz bir maç olacak. Anadolu Efes'e baskı olmayacak. E, takım kadrosu da Maccabi Tel Aviv'in çok düşük olduğunu varsayarsak çok oyuncu gitti. Son olarak Jordan Loyd da kendisi ayrılmak istedi. Büyük bir ihtimal Fenerbahçe'ye ya da Monaco'ya geçecek. Monaco büyük bir ihtimal Monaco'ya dönüyor gibi gözüküyor. Anadolu Efes böyle yakalamışken rakibi Maccabi Tel Aviv'i burada rahat bir galibiyet alması gerekiyor. Elijah Bryant oynayacak mı oynamayacak mı? Son olaydan sonra Fenerbahçe ile belli değil bu maçta. Kesin değil, ona bir bakarsanız. Oynamayacaksa da tabii ki artık Serge Larkin e, burada e, şey, e, dizginleri eline alıp bu maçı almalı ve kazandırmalı diye düşünüyorum. Çok daha formda, çok daha iyi gözükmeli Larkin bu maçta. E, Larkin liderliğinde Anadolu Efes kazanır diyorum. Zorlanacaklardır, kolay olmayacaktır. Çünkü e, takım daha oturmadı ama yine de çok iyi bir kadro kuruldu. Etkili oyunla birlikte Anadolu Efes kazanır Maccabi Tel Aviv karşısında güzel orandan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daniel Oturu on üç sayı üstünde atar. Çok formda girdi Euroleague'e Daniel Oturu. Onun üst baremini kullanabilirsiniz. Ee, Maccabi Tel Aviv'de ise Tamir Blatt on iki sayı üstünde atar. Onun üst baremini kullanabilirsiniz. Tabii ki Anadolu Efes'e başarılar diliyoruz bu maç itibariyle ve bundan sonraki maçlarla birlikte tabii ki Euroleague'de. Geliyoruz beşinci maç, önereceğimiz beşinci maça ve son maç olacak bu arkadaşlar. Fenerbahçe Beko Kızıl Yıldız karşısına çıkacak.
Yani İstanbul'da oynanacak bu maç. Fenerbahçe Beko kendi evinde Kızıl Yıldız çok formda girdi. Ee, ilk iki maçını kazanmayı başardı. Ee, yani düşük seviye gözüken kadrosuna rağmen ilk iki maçını kazanmayı başardı. Fenerbahçe bu yıl Jasikevicius liderliğinde artık hedefi sadece Final Four değil, şampiyonluk ya da final gibi gözüküyor. O kadroyu da kurmayı başardılar. Ee, tabii ki e, Wilbekin'in sakatlığı oldu. Onun yerine kim gelecek ve beş numarada eksiklikler daha da devam ediyor diye düşünüyorum. Ee, ama Wilbekin olmadığı maçlarda gördüğümüz gibi Arthur Jagars patlamayı yapmak üzere, çıkışı yapmak üzere çok iyi oynuyor. Umarız o da o desteği devam ettirir bu maç itibariyle de. Ama bu yıl gözüken o ki Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe'yi taşıyan adamlar Nigel Hayes-Davis, Wade Baldwin ve Bonzie Colson üçlüsü olacak. Diğerleri yandan destek olacak. Geçen maçta Anadolu Efes karşısında Khem Birch çok iyi oyun gösterdi. Çok iyi oynadı. O da iyi bir şekilde oturursa, alışırsa Fenerbahçe'ye beş numaradaki sıkıntılar da bir nebze düşmüş olacak. Geçen maçta Marjanovic'i kullanmadı e, koç ama bu maçta kullanacak diye düşünüyorum. En azından ilk e, yarıda ya da ilk çeyrekte kullanacak diye düşünüyorum. Marjanovic'in özelliklerini, yani uzun oluşunu biraz biraz Kızıl Yıldız'ı engellemek amacıyla kullanılacak diye düşünüyorum bu maçta. E, ve kullanılmalıdır da diye düşünüyorum. Umarım kullanır, dediğim gibi olur ve daha ilk çeyrekten bir ön e, öne geçip farkı e, yaratıp öylece maçı bitirir. Farklı bir galibiyet alır Fenerbahçe diye düşünüyorum. Ee, size önerim en az bir dört buçuk handikaplı, en az bir beş sayı farkla Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Bu havayı yakalamışken zaten Anadolu Efes sonlarda geri dönüş yapmasaydı orada da bir on beş yirmi sayı farkla kazanacaktı Fenerbahçe. Şimdi Kızıl Yıldız'ı daha farklı bir şekilde artık bir maç kazanmak zorunda ve kazanacaklar diye düşünüyorum. Dediğim gibi en az dört buçuk handikapta Fenerbahçe kazanır, alabilirsiniz. Nigel Hayes-Davis bu maçta çok daha iyi oynayacaktır. on üç sayı üstünde atmasını bekliyorum. Wade Baldwin on sekiz sayı üstünde atar ve dediğim gibi Bonzie Colson on üç sayı üstünde atar. Bu üçlünün performansı zaten maçı öne çıkartan durumlar olacak. Tabii ki Arthur Jagars tekrardan nasıl oynayacak o da merak konusu. Onu da merakla izleyeceğiz. Kızıl Yıldız tarafında Isaiah Canaan on iki sayı üstünde atar. Formda gelen Bolomboy dokuz sayı üstünde atar ve yeni transfer Miller McIntyre sekiz sayı üstünde atar. Bu oyuncular da Genelde Kızıl Yıldız'ın liderleri tabii ki Nedovic'le, Mitrovic'le beraber liderleri gibi gözüküyorlar. Onların da formu bu maçta belirleyici olacak. İşte bu üçlüyü, Fenerbahçe'nin üçlünü gördüğünüz zaman, Kızıl Yıldız'ın da üçlüsünü gördüğünüz zaman aradaki farkı zaten anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fenerbahçe çok daha güçlü durumda. Euroleague'in bu yılki dördüncü favorisi durumunda, kazanmak için dördüncü favorisi durumunda bookmakerlardan gösterilen Fenerbahçe Beko arkadaşlar. Birinci Panathinaikos, ikinci Olympiakos, üçüncü Real Madrid, dördüncü Fenerbahçe Beko. Yani bu yıl Euroleague'in favorileri arasında. Yani Final Four yapacak gibi gözüken takımların arasında Fenerbahçe ilk dörtte olacak takımların arasında. O yüzden bu maçı kazanıp üçte üçle yoluna devam etmek zorunda. Hatta farklı bir galibiyet almak zorunda arkadaşlar. Umarız bizi sevindirirler ve kazanırlar. Tabii ki Fenerbahçe Beko'ya da başarılar diliyoruz. Hedef, ilk hedef tabii ki ilk dörtte olup playoff'lara kalmak, sonra da Final Four'a kalmak. İlk hedef bu olacak büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Böyle yaptığımız ilk biraz daha detaylı oldu, kusura bakmayın. İlk Euroleague tahmin videomuz böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi kupon önerilerinde bulunmayacağım. Kupon önerilerini WhatsApp grubunda vereceğim. Katıl butonuna üye olun. Gelin zaman kaybetmeden WhatsApp grubuna sizi ekleyelim ve Euroleague başladı, devam ediyor. Euroleague ile birlikte hem e, ligler var, hem futbol var, hem N B A'de başlıyor önümüzdeki hafta. Bol bol kazanmak için katıla üye olun. WhatsApp grubuna gelin arkadaşlar. Bol bol size kazandıralım. Bu yıl baya baya bir insanı milyoner yapacağız. Tabi Türk lira milyoneri değil. Amacımız euro milyoneri yapmak arkadaşlar. Gelin milyoner olmaya aday olun. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.